Kıyamul Leyl isimli kitabın sahibi Muhammed Nasır el-Mervezi Ebu Hureyre'den rivayet ediyor ki, tasnif etmiş bir eser ki peygamberin gece namazı nasıldı selef zamanında, sahabe zamanında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim Ramazan'ın gece vakitlerini ibadetle geçirirse imanlı ve Allah'tan mükafatını hesap ederek. Bakın iki şart var. İmanlı olacak, tevhid ehli, düzgün akideli. İkincisi de ahirete ait vaat edilen sevapları umacak. Mesela şu ibadet yapan şu kadar sevap var, gece ihya eden bu kadar sevap var manasında. O kimsenin geçmişte işlemiş oldukları günahları bağışlanır. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aslında böyleydi. İnsanlar geceyi ihya ederlerdi gece namazı diye. Teravih isminde bir namaz ismi yoktu. Gece namazı da ihya ederlerdi. Çünkü Peygamber Ramazan'da da Ramazan dışında da geceleri ibadet ederdi. Ebu Bekir'in radıyallahu anh'ın hilafeti zamanında da aynı böyleydi. Gece namazı olarak insanlar ihya ediyorlardı. Ömer radıyallahu anh'ın hilafeti zamanının başları da aynıydı. İnsanlar gece namazı olarak eda ederlerdi Ramazan'ın gecelerini. Ömer radıyallahu anh vefatına yakın ise bu olayda değişiklik oldu. Yani insanların gece namazlarını ayrı ayrı, grup grup kılmaları bir imam, bir cemaat haline getirildi. Ya cemaate icabet eder veyahut da evinde kılanlar oldu. Ayrı ayrı bir mescitte diyelim yirmi tane imam, yirmi tane ayrı grup cemaat bir imama bağlandı. Kur'an'ı ezberden bilen de insanlara Kur'an'ı baştan sona okurdu Ramazan'da. Cemaate gelmek istemeyen de evinde kılmak isterdi, evinde kılardı. Ömer radıyallahu anh'ın e, hilafetinin başında Ebu Bekir radıyallahu anh aynı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hizasındaydı. Sonradan gece namazındaki Acem milletlerinin Kur'an'ı bilmeyenleri bilenin arkasında öğrenmesi icap ettiği için Ömer radıyallahu anh'ın hilafetinin sonlarında bir imam arkasında, kari arkasında toplanarak kıldırıldı ki siz bundan evvel az önce okumuş olduğumuz hadislerde gördünüz ki peygamber imam arkasında cemaat yapanlara güzel yaptılar, hoş yaptılar dedi. Uygulama mevcut, gece namazı mevcut. Ancak bir imam arkasında bütün cemaatin toplanması veyahut da kadınlara ayrı bir imam tayin edilmesi konusu ise Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafetinin sonlarında oldu. Hazreti Osman radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh da bu hizada devam etti. Abdurrahman bin Avf diyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan ayından bahsediyordu. Buyurdu ki muhakkak Ramazan ayını Allah orucunu farz kıldı sizin üzerinize. Yani gündüzleyinki oruç Allah'ın Kur'an'ındaki emriyle size farz.
Muhakkak ki ben de sünnet kıldım Müslümanlara gece vaktinde ibadet edip namaz kılmalarını. Ben de sünnet kıldım size gece vaktindeki o kılınan gece namazının Ramazan gecelerini ihya kastıyla yapınız. Her kim gündüzleyin orucunu Ramazan'ın güzel bir şekilde yerine getirir, İmanlı, sevabını umut ederek, geceleyin ki kılmış olduğu teravihini, gece namazlarını iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak geçirirse, günahlarından, annesinden doğduğunda nasıl paktı, günahsız olarak dünyaya gelmişti, aynı o şekilde günahsız olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Men sâme Ramazan imanen ve ihtisaben. Kim Ramazan'ı iman ederek, Allah'ın vaadi olan emridir. Allah'ın vaadinde mükafat olarak cennet-i reyyan var. Kim bu vaatlere iman eder, hesap ederek oruç tutarsa gufre lehu mâ tekaddeme min zenbi, geçmişteki işlemiş olduğu günahlar silinir. Biliyorsunuz Cuma, Cuma ile arasındaki günahları siler. Beş vakit namaz kendi aralarında günahları siler. Ramazan da eğer kişi büyük günah işlememişse, kebair işlememişse diğer Ramazan ayı gelince külliyen bütün hepsi silinir. Bu şekilde Ramazan'dan Ramazan'a temizlik, Cuma'dan Cuma'ya temizlik, namaz vakitleri arası temizlenmiş olur. Müslümanda yılın en sonunda hiçbir günah kalmaz. Hatta ki hac yaparsa, hac yapmasıyla beraber meğer ki kebair bir günah işlemiş bile olsa o da sıfırlanır. Annesinden doğduğu gibi geri döner. Her kim وَمَنْ قَامَ لَيْلَةَ الْقَدْرِ اِيمَانًا وَاحْتِسَابًا, Kadir gecesini iman, Allah'ın vaadi, Kur'an indirdiği günü tasdik, Allah'ın Kadir gecesinde bir aydan hayırlıdır, o sevabı veririm müjdelerine nail olmak için hesaplayarak e, e, eda ederse غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, bundan önceki işlemiş olduğu günahlar silinir. Bakın kaç defa temizlik oldu. Kadir gecesi, diğer Kadir gecesi arası, Ramazan, diğer Ramazan'ın arası, Cuma namazları arası, beş vakit namaz kendi arasını külliyen temizlemiş oldu. Pazartesi ve Perşembe Allah'a arz olan ameller, Şaban ayının on beşinde veyahut da Ramazan'da Kadir gecesinde görevli meleklere emirler verilip kulların amellerinin Allah'a yükseltilmesi gibi vakitlerde külliyen hep Müslümanlar temiz görünüyor, hep bağışlanmış görünüyor. Bu insanın daim şükretmesi gereken şeylerden. Allah kullarını temizlemek istiyor, affetmek için bahaneler arıyor. Mesruk Rahimullah diyor ki ben Ömer İbni Hattab'ı Ramazan ayı gelince şöyle hutbe verdiğini gördüm. Ömer İbni Hattab, Emir-ül Müminin, Ramazan ayı geliyor diyor, hutbeye çıkıyor ve insanlara diyor ki Allah hamd ve senadan sonra Allah övgüler ediyor. Peygamber'e salat ve selamdan sonra diyor ki uyanık olunuz. Muhakkak şu mübarek olan Allah'ın sizler üzerine farz kılmış olduğu oruç ayı geliyor.
Muhakkak ki onun orucunu Allah size farz kıldı. Gece kıyamını, ibadetini teravih farz kılmadı ama. O halde sizlerden biri falanca kişi oruç tutarsa ben de oruç tutarım, falanca kişi oruç tutmazsa ben de tutmam diye söze başlamasın. Her yapacağı ameli Allah için yapsın. Diğer bir rivayette muhakkak Allah'ın sizin üzerinize yazmış olduğu Ramazan ayı geldi. Onun orucunu Allah size Kur'an'da emretti, Resulünün lisanıyla emretti. Gece ibadetin de gücü yeten, gece ibadeti yapmaya gücü yetenler yapsın diye de peygamberin sünnetiyle sizi hayra teşvik etti. O halde size gece namazı nafile kılındı. Allah şanı yücedir. Her kim güç yetiremezse o halde uyusun demiştir. Her kim oruca güç yetiriyor ama gece kıyamına güç yetiremiyorsa o halde uyusun. Çünkü orucu farz kıldım ama gece kıyamını farz kılmadım beyan etmiştir. O halde insanlar şöyle söylemekten sakının. Falanca kişi oruç tutar, filanca kişi gece kıyamı yaparsa ben de oruç tutar, ben de gece kıyam yaparım. Falanca yapamazsa ben de yapamam. Falanca gece kıyamına durmazsa ben de duramam demesin. Sizlerden biri yapacağı orucu Allah için tutsun, kılacağı namazı Allah için gece namazını ihya etsin. Ve mescitlerde, Allah'ın evlerinde boş lakırtılar konuşmayınız. Biliyorsunuz ki namaz bitmiş olsa bile kişinin namazda gibi hareket edip güzel Allah'ın kelimelerini tekrar etmesi, zikretmesi namazda gibi sevap almasına sebep olur. Namazlardan sonra lakırtı yapmayınız, ibadet halinde gibi abdesti devam ediniz. Bu şekilde hem mescitlerin mugalata tartışmadan uzak olmasını sağlamış oldu. Hem de gece namazının nafile olup güç yetiren Allah için kılıyorsa kılsın, kılamayan uyuyabilsin diye müsaade olan taraflarını gösterdi. Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Allah'ın Resulü'nün Mescid-i Nebevisinde Ramazan'ın gecelerinde grupların ayrı ayrı imamlar arkasında namaz kıldıklarını gördü. Peygamberin kendisi. Mesela beş kişi bir imam arkasında, altı kişi bir imam arkasında veyahut da bundan daha az veyahut da bundan daha çok kişilerin gruplar halinde ayrı ayrı namaz kıldıklarını gördü peygamberin kendisi. Ayşe radıyallahu anh'a bir gece, Ramazan gecelerinden bir gece dedi ki, siz anlayın ki Ramazan'ın gecelerle alakalı rivayetlerin farklı olması ayrı ayrı Ramazanlara ait söylenmiş sözler. Çünkü Peygamber'e Bedir Harbi'nden, Hicretin ikinci yılından vefatına kadar sekiz Ramazan üzerine geçtiyse, Her Ramazan'da ayrı ayrı uygulamalar yapmış olabilir diye düşüneceksiniz herhangi bir hadiste karşılaşınca. Mesela bir Ramazan'da şöyle yaptı ama diğer Ramazan sanki daha farklı. Evet, mümkündür. Çünkü Peygamber birçok Ramazan yaşadı ve birçok Ramazan ayrı ayrı ameller tavsiye etti. Hadislerin aslında birbirine zıtlığı yoktur. Zamanını tayini iyi bilmenle alakalıdır. Allah Resulü Ayşe annemize dedi ki radıyallahu anh'a, bir hasır hücrenin hemen önüne, evimin hemen önüne ser, Peygamber gece namazı kılacak diye bilsinler. Ben de hasırı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in evinin önüne, kendi evimin önüne serdim. Allah Resulü yatsıyı kıldırdıktan bir müddet sonra tekrar mescide çıktı. O, o hasırın üzerine namaz kıldırınca insanlardan bir topluluk peygamberi gördü ve hemen cemaat oluşturdu. Peygamber uzunca bir namaz kıldırdı. Gece namazı. Sonra Allah Resulü evine geldi ama hasırı kaldırma dedi, dursun orada. Sabah oldu, insanlar birbirine haber verdiler. Peygamber dün mescitte hasır üzerinde, mescidin hemen bitişiğinde namaz kıldırdı. Bu konu çabuk yayılınca insanlar daha kalabalık olarak mescide geldiler. Yatsı namazından sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tekrar mescide çıktığında izdiham derecesinde çok kalabalık bir topluluk peygamberi bekliyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara o gün de namaz kıldırdı. Uzunca. Sonra tekrar evine geldi. Ve Ayşe annemize dedi ki insanların durumu nasıldır? Şu anda ne haldeler? Ya Resulallah, dün ve ondan evvelsi gün sizin namaz kıldırdığınızı duyunca insanlar mescide alamayacak derece daha da kalabalıklaştı bu haber. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şu hasırı topla eve al. Anlasınlar ki peygamber bugün çıkmayacak. Ben de diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a hasırı topladım, eve aldım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onların mescide olduğundan gafil değil, biliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesinin mescide toplanıp daha kalabalık olduğunu bildiği halde hasırı içeri aldırıp o mekanda sabah namazına kadar çıkmadı. Sabah namazında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çıkınca dedi ki ey insanlar, vallahi ben bu geceyi sizin buraya toplanmanızdan gafil olarak geçirmedim. Biliyorum ki siz daha kalabalık toplandınız. Ben de kasten çıkmadım gece namazına. Çünkü sizin üzerinize bu namaza da çıkıp geceleyin ard arda çıkmam farz olur. Allah bu gece namazınızı üzerinize emreder. Sonra sizler de buna takat getiremez. Her gece ard arda yapamazsınız diye korktum.
O halde gücünüz yettiğince gece namazı kılınız. Gücünüz yettiğince Ramazan gecelerini ihya ediniz. Muhakkak ki fe innallah la yemellu hatta temellu. Muhakkak Allah kendisine ibadet edilmekten bıkmaz, sizler bıkana kadar. Yani Allah hiç ibadet, sena olunmaktan, mecd olmaktan hiç yorulmaz. Kullarının kendisi ibadet etmesinden hiç ona yorgunluk gelmez. Onlara iltifat etmesi, onlara bakması hiç yorulmaz. Siz yorulursunuz. O halde gündüz oruç tutup geceleyin gücünüz yettiğince ibadet ediniz. Bu hadisten de aşikar bir şekilde görüyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın asrında insanlar teravih ismiyle meşhur bir namaz için mecbur cemaate gelmiyorlardı. Gücü yeten mescitte veya evinde ibadet ede geliyordu. Çünkü bu Ramazan'ın dışarısındaki gece namazlarından bir gece namaz gibi bir özelliği var. Gece namazını ve gündüzündeki orucu dikkatli eda eden için büyük mükafatlar vaadi var Allah Resulü tarafından. Veyahut da Kadir Gecesi'ni kazanmak, diğer ümmetlerin yaşam zamanlarının uzun olmasından, bu ümmetin ise ekser altmış veya yetmiş yıl arası olmasından dolayı bir gün veya gece eda edince bin aylık sevap, bin aylık sevap alınması gibi bir mükafata ermek için geceleri daha çok yoğun bir şekilde ibadete yönlendiriliyor. Evet. Bundan sonraki konuyu hutbenin ikinci kısmında tamamlayıp okumuş olduğumuz ayetleri mealini verip bitiriyoruz inşallah. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki hutbenin gece namazıyla ilgili kısmının faziletine dair yine Mervezi'nin Gece Namazının Fazileti bölümü kitabından naklediyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber diyor Ebu Zer radıyallahu anh, Ramazan'da oruç tutardık. Peygamber geceleri ise bize yanımıza çıkmazdı. Yani gece namazı kıldırmak için çıkmazdı. Ancak son yedi gece olunca bizim yanımıza gece namazı için çıkardı. Sahabesine görünürdü. Gecenin üçte birlik vaktine kadar da namaz kıldırırdı. Yatsı namazı dışarısında. Sonra bir sonraki gece çıkmazdı. Ramazan'ın çıkışına beş gece kala bir daha çıkardı. Ve bu sefer gecenin yarısı kadar, üçte bir değil de yarısına kadar olan bir vakitte ibadet ederdi. Yatsı namazının kılınışı hariç. Sonra bir gece daha ara verirdi.
Bu gecenin yarısına kadar kıldırması namazında Ebu Zer dedi ki ya Resulallah geceyi tamamlayın, sahura kadar yapın. Sizinle beraber namaz kılalım dedik. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki İmam namaza çıkar. Size geceden bir miktar kıldırır. Sonra evine dönerse o sizin için gece namazı demektir. Tamamına ait sevap demektir. Sonra bir gece daha ara verdi. Ramazan'ın son üçüncü gecesi bir daha çıktı. Hatta ehli, hanımlarını, ev halkından kişileri mescidin birçoğu da toplandı. Mescid halkı da oradaydı. O kadar uzun namaz kıldırdı ki Ramazan'a son üç gece kala hatta biz felah denileni kaçıracaktık. Felah biz o zamanlar sahur için kullanırdık kelime olarak. Yani neredeyse gece namazının uzunluğundan sahuru kaçırıyorduk. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayın sonuna kadar da bir daha çıkmadı. Bize Allah Resulü orucun farz olduğunu tebliğ edip ayetleri okudu. Ancak gece namazını böyle bazı kere çıkarak, umum olarak kıldırarak nafile bir amel olduğunu beyan etmiş oldu. Yani gece namazının ibadeti hadiste sabittir. Ancak birinci gecesinden son gecesine kadar bir imam arkasında olması ise tamamen Kur'an'a iştiyak, Kur'an'ı daha çok dinleyeyim, daha çok sevap alabileyim diye kişilerin istidat ve kuvvetlerine bırakılmıştır. Peygamberin kendisi de bütün Ramazan'ı baştan sona kıyam ettirerek sahabeye geçirtmemiştir. Ama kendisi ibadet etmiş, sahabesi de sair vakitlerde, değişik yerlerde ibadet etmişlerdir. O halde Ömer radıyallahu anh'ın kendisinden sonra bir imam arkasında insanları cemaatle Kur'an dinlesin diye toplaması Kur'an'ı arz içindir. Çünkü peygamberin kendisi gece namazı kılmış. Yeni bir namaz çıkartmadı yani. Peygamberin kendisi mescitte, cemaatle de kıldırmış. Yani Ömer radıyallahu anh imam tayin ederek bir bidat çıkartmış değil. Aynı şekilde Kur'an okuyarak gece ihya da peygamber etmiş. Ömer radıyallahu anh sadece ayrık ayrık olan topluluklardaki cemaatin bir imam arkasında Kur'an'ın baştan sona bir Ramazan içerisinde bitmesini sağlamıştır. Bu, bu şekliyle yeniliktir. Yoksa peygamberin aslında bu ibadetin özü var. Bu ibadet yapılış şekli de mevcut. Yapılışın keyfiyeti hususunda bir imam arkasında olmasına Hazreti Ömer radıyallahu anh bir de mescide gelmeye zorunlu da kılmamıştır. Mescide gelen böyle kılsın. Kadınlar da imam istemişlerdir. Biz de ayrı yerde imam e, namaz kılalım. Onlara da kadınlara ait bir imam tayin etmiştir. Hadis kitaplarında veyahut da siyer kitaplarında isimleri de mevcut. İmamın ismi nedir? Hatta imamdan erkek bulamazlarsa giderlerdi, kadın olan, Kur'an ezberinde olan bir kadını kendine imam ederlerdi. Ancak onların arasında imam önde durmazdı, aralarında dururdu.
Numan bin Beşir diyor ki, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının yirmi üçüncü gecesi olunca biz onunla beraber gece namazı kıldık. Gecenin yarısına kadar, yatsı namazı kılındıktan sonra gecenin yarısı oluncaya kadar imsakla yatsı namazı arasını yarıya bölersek gecenin yarısına kadar bize nafile ibadet olarak gece kıyamı kıldırttı. Sonra yirmi yedinci gece bir daha çıktı namaza. Biz peygamberle beraber yine gece namazı kıldık ama o kadar uzundur ki neredeyse felah denilen o günkü kullandığımız kelimede diyor sahabe, sahuru kaçıracaktık. O kadar uzun kıldırmıştı. Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam ile beraber Ramazan gecelerinden bazı geceler namaz kıldım. Allah Resulü rükû ediyordu kıyamdan sonra. Rükûsunda Sübhane Rabbiyel Azim diyordu. Kıyamda namaza durduğunda ayakta ne kadar kıraat etmişse o kadar da rükûda Sübhane Rabbiyel Azim diyordu. Sonra secdeye gidiyordu. Secdede de Sübhane Rabbiyel Ala diyordu. Ayakta ne kadar kıyam etmişse o miktarcı. Sonra oturuyordu. İki secde arasında Rabbiğfirli, beni ey Rabbim bağışla diyordu. Ayakta kıyamda ne kadar durduysa o kadar müddet. Sonra tekrar secde gidiyordu. Sübhane Rabbiyel Ala diyordu. Kıyamda durduğu duruş kadar da ikinci secdede duruyordu. Böyle bir rekat kıldırdı, iki rekat kıldırdı, üç rekat kıldırdı, dört rekat kıldırdı. Kıyam duruşları uzunluğu, rükû ve secde duruşları uzunluğu o kadar fazlaydı ki dört rekatta neredeyse sabah namazı vakti gelecekti. Neredeyse sahuru kaçıracaktık. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazının bazısının rekatını az olup kıraat ve rükû secdesini uzun tutuyor. Bazı kere Ramazan'da ve Ramazan dışarısında sekiz rekat kılarak ikişer ikişer rekatlara bölerek hafiflik arzu ediyor. Üç de çok az kere vitri de cemaatte kıldırmıştır. Vitri de ayrıca üç rekat olarak kıldırmıştır. Ve sahabe ve tabi'in, tebe-i tabi'in zamanlarında gece namazının kastı peygamber zamanından beri anlaşılan odur ki gece ihya olduğundan on rekat kılıp üçle vitirleyen, on iki rekat kılıp üçle vitirleyen, yirmi rekat kılıp üçle vitirleyen, otuz rekat kılıp üçle vitirleyen, kırk rekat kılıp üçle vitirleyen, altmış rekat kılıp üçle vitirleyen gibi rakamların çok olması onların ibadet ve gece namazının ihya kastıyladır. Rekatların azlığı ve çokluğu insanların güç yetirip rahatlık bulabileceği miktarla tayin edilmiştir. Yoksa ister iki rekatta bütün gece geçirsin, ister yirmi rekatta bütün gece geçirsin, isterse de daha fazla kılsın. Bu konuda hiçbir beis yoktur. Orta hal, Peygamberin şu şekilde kıldırılışında ya dört rekat olup rükû ve secdeler kıyam kadar uzun olması veyahut da ikişer ikişer rekat bölerek sekiz rekat kılarak üçle de vitirleyerek ister vitir cemaat halinde isterse onun dışarısında kılarak namazı tamamlamak. Ramazan'ın bütün gecelerini illa mescitte bir imam arkasında kılmak vücub derecesinde değildir. Tavsiye neticesinde bir emirdir. Ee, ve gücü yeten, gücü yettiğince sevap alır. Ramazan ayında Kur'an'ın baştan sona hatim olarak dinlenmesi de namaz esnasında ister Musaf'a bakar ister ezberinden imam okuyarak fark etmez. Çok sevaptır. Gecenin kıyamını oluşturur. Sevap alma bakımından da inşallah bütün Ramazan gece ibadet geçen Kadir Gecesi'ne ulaşmış olur.